Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. 1 Şubat Cumartesi günü gündüz Adana At Yarışı tahminleri hakkında düşüncelerimi birazdan sizlerle paylaşacağım. Altılı Ganyan'da 9 koşu, dolayısıyla 2 tane altılımız mevcut. Adana Hipodromu'nda tahminlere geçmeden önce sizlerden destek amaçlı videoya beğeni ve yorumlarınızı bekleriz. Kanalımıza abone değilseniz ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Gelelim birinci koşuyla Adana yarışlarına başlıyoruz. Handikap 14 apranti koşusu 1400 kumda 4 yukarı Araplar start alacak. 10 at start alıyor. Burada favorimiz 2 numaralı Büyük Yürekli olacaktır. Apranti yarışı olması nedeniyle Mehmet Kıyak biniyor. Burada apranti yarışı olduğu için sürprize müsait bir yarış. Burayı kalabalık tutacağız. 2'nin arkasından 8 numaralı Ruşen Ali Enes Atlamaz'la yine yazmayı düşünüyorum. 5 numaralı Sungur Alp Çetin Can Polat. Onun dışında 4 numara Anadolu Gücü Mehmet Ali Akgöbek'le yazdık. Yeri olanlar 9 numaralı Uçan Kafkaslı'yı da Osman Acar'la sürprizde bulundurabilirler. Sıralama 2, 8, 5, 4 öncelik, 9 da daha sonra. İkinci koşu Adana'da meydan, aynı zamanda satış yarışı, 4 yaş Araplar 1300 kuma çıkıyorlar. Burada ise favorimiz 6 numaralı Seçkin Müslüm Çelik'le ki son yarışında daha iyi bir performans bekliyordum. Güzel koşmamıştı. Seçkin'in arkasından 8 numara Eküler'den Top Tier Velat Demir. 9 numara Bin Tutu Ayhan Kurşun önceliklerimizdir. Daha sonra burada 1 numaralı Alihan 1 Fatih Sultan Mehmet Sansar aprantisiyle ve 4 numara Kral Polat Eray Çizik'le sürpriz hanelerinde bulunabilir. İkinci koşu Adana sıralamam 6, 8, 9 önceliktir. 1 ve 4 daha sonra düşündüğümüz isimler. Üçüncü koşu şart 4 dişilere ait bir yarış. 4 yaşlı Araplar 1500 kuma çıkıyorlar. Burada ise favorimiz 6 numaralı Şekli olacaktır. Mehmet Kaya idaresinde, düzeltiyorum Mehmet Akyavuz idaresinde. Daha sonra 5 numara Süratli Kız Müslüm Çelik uyumlu jokey ile, 4 numara Bendeme Ahmet Çelik ve son yarışlarını yine kazanan 1 numaralı Naziko 2'de 2 yaptığı aprantisi Fesih Çetinbaş'la yazdık. Bu 4 atı ayırmak istemedim. 6, 5, 4, 1 3. koşu sıralamamız. 4. koşu handikap 14 dişilere ait 2100 metre kum pistte yapılacak. İkinci altılıda bu yarışla başlayacak. Favorimiz 3 numaralı Pak Elif Ayhan Kurşun idaresinde. Sürekli iyi koşuları var. 3. 4. kalıyor. Şanssızlığını kırmasını bekliyorum. Rakibi 5 numara Eflin Eslem Eray Çizik. 6 numara Almaz Fesih Çetinbaş. 8 numara İnci Müslüm Çelik. Ve uygun kilosuyla burada sürprizi de 10 numaralı Kukiday'dan Ertuğrul Can Kılıç'la yapabilir. Sıralama bu yarışta 4. koşu ikinci altının başlangıcında 3, 5, 6, 8 ve daha sonra 10 şeklinde oldu.
Beşinci koşu şart 5 4 yukarı İngilizler 1900 kuma çıkıyorlar. Burada ise çok formda isimler yine bir araya gelmiş. Favorimiz 2 numaralı Memory Reminds Ahmet Çelik'le. Daha sonra 1 numara Hacı Hışman Çizik. 4 numara Monsieur Göksu Ayhan Kurşun ki son 4 yarıştır kazanan bir isim. Ve 5 numara Demedi Deme sevdiği kum pistte Müslüm Çelik'le yazdık. Sıralama 2-1-4-5. 5. koşu 2-1-4-5. Ve 6. koşu 2 altılıyı da bağlayan bir yarış. Tabii ki burada kum pistin şampiyon ismi 5 numaralı Katı Zamanı Selim Kaya ile Banko. 4 yukarı Araplar 1400 kumda koşacak iyi isimler var ama Katı Zamanı daha başka bir seviye olduğunu düşünüyorum. Bu kısa vade 8 yarışta her iki altılıyı da bağlayan bu yarışta daha önce Selim Kaya ile bu arada 11 kez koşup 10 kez kazanmışlar. Yani kaba kum pistte hiç geçilmemiş bir at 10'da 10 yapmış. Dolayısıyla Katı Zamanı muhtemelen yine 1.05'e koşacaktır Ganyan olarak ki zaten son 3 yarışında da 1.05 Ganyan'la koşmuş Katı Zamanı. Evet, 2 altılı içinde Katı Zamanı banko dedik. 7. koşuya geçtik. Grup 3 3 yaşlı İngilizler 1400 kum 5 atlı bir yarış. İkinci altılılar için bir tane daha tekimiz geliyor. Dolayısıyla ikinci altılıda Katı Zamanıyla beraber bu koşudaki tekimizle beraber iki bankomuz olmuş olacak. 3 numaralı Süper Bella kum pistte sevdiği pistte Özcan Yıldırım'la kazanmasını beklerim. 3 numara Azatlı bu yarışta tekimizdir. İkinci altılar için ikinci bankomuz oldu. 8. koşu şart 5 4 yukarı İngilizler 1500 kumda dişilere ait bir yarış. Yani iki bankomuz olduğu için ikinci altılılarda biraz diğer ayaklara fazla at yazma hakkımız var artık. Burayı bir 6 atlı bir yarış. Burayı biraz fazla at yazmak istiyorum. Çünkü buradaki atlar birbirlerine her an geçebilecekler isimler, dereceleri çok yakın. 2 numaralı Madame Orak Ahmet Çelik'le favorim. 1 numaralı Flying Space Özcan Yıldırım. Onun dışında 4 numara Martina Müslüm Çelik ve 5 numara Nikobar Fesih Çetin başlıyoruz. Sıralama 8. koşuda 2, 1, 4, 5. 2, 1, 4, 5. Ve son koşuya geldik. Meydan satış 4 yaşlı Araplar 1300 kumda 12 at start alıyor. Favorimiz burada 7 numara Turbo Efsanesi olacak Işman Çizik'le. 5 numara Motor Fatih Sultan Mehmet Sansar'la. Onun dışında 4 numara Küçük Boztepe Velat Demir. 1 numara burada Black Equestrian Mehmet Ali Akgöbek ve 3 numara Göktuğum. Burada sürprizi yapabilir. Mehmet Nuri Sunkar'la bir yarış gördü. Daha farklı koşabilir. Güzel orijini ile.
Sürprizde 3 numara dedik ve bu şekilde son koşudaki sıralama 7, 5, 4, 1, 3 şeklinde oldu. Evet, teklerimizi bir kez daha hatırlatalım. Adana'da 7. koşu 3 numara Süperbella Özcan Yıldırım'la Banko. 6. koşu 5 numara Katı Zamanı Selim Kaya ile Banko. Dolayısıyla birinci altılıda bir tane tekli bir oyunumuz oldu. İkinci altılıda iki bankolu bir oyunumuz olmuş oldu. Tabii ki bunlar bizim şahsi düşüncelerimiz. Sizler kendi düşüncelerinize göre mutlaka değişikliklerinizi yarış saati yaklaştıkça yaparsınız. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu videonun arkasından akşam İstanbul'da 6 koşulu bir bülten var. Onun tahminleri de kanalımızdan izleyebilirsiniz. Onun dışında şimdilik söyleyeceklerimiz de bu kadar. Şubat ayı yeni bir başlangıç. Umarım başarılı oluruz. Buradan sizler de güzel kazançlar sağlarsınız. Şimdiden herkese bol şanslar.